Evet arkadaşlar. Bugün parktayız.
İşte ben
Bakın Kadircan'ın hareketlerine.
Hadi.
Kadircan. Oğlum bu nasıl bir hayvan? Müberra, bu hayvanın adı ne? Kız, o hayvanın adı ne?
Köpek.
Baba baksana info
Ne?
Köpek.
veriyor, info.
<laughs> Köpek. Kadircan. Kadircan in de biraz Müberra binsin.
Ben taşravanliğe gidiyorum.
Nereye?
Taşravanliğe.
Tane tahterevalli. Biraz da Müberra sallansın.
Müberra gel önüme, Müberra gel önüme.
Gel, oraya sığmazsınız ki. <laughs> Al tamam, geç kızım geç.
Biraz.
Arkana al Müberra'yı, arkana. Buraya otur Müberra, buraya.
Bir kere sallan.
Gel abiye sarıl. Gel abiye.
Hayır.
Ama ne güzel olur bak, ne güzel.
Ay.
Bir kere sallan, ondan sonra seni önüme alacağım, tamam mı?
Videomuz.
Koy. Koy Kadir, koy kardeşini koy.
Ben.
Ha. Yavaş. Hayır hayır Kadir, hayır, eyvah.
Arkadaş.
Sallan sallan sallan.
Anne.
Hadi sallan.
O domates, domates.
Anne videoya.
Anne domates.
Açık açık, sen sallan.
Anne domates.
<laughs>
Tamam, seni şimdi önüme alacağım.
Müberra o ne?
Dur, dur.
Annem o ne?
Ellerini çek. Olmuyor, ilk önce ben bineceğim.
Tamam.
Çık.
Hayır.
Başka oyuncaklara geçelim.
Ben tahterevalliye gidiyorum.
Kadircan koydu yola. Müberra. Annem gel buna Müberra. Önce buna. Müberra. Gel gel.
Anne karşıma bin.
Ben olmaz.
Olur.
Ben sallanamam. Ben sallanamam. Aha Müberra geldi. Otur Müberra. Kadir sen de otur. Otur Kadir, otur. Müberra kaldır abiyi. Yavaş Kadir. <laughs> Kadir yavaş Kadir. Kadir yavaş. <laughs> Yavaş.
He?
Yüzünün üstüne düşer oğlum, yavaş. Yavaş.
Yere değdirmiyorum o zaman.
He. Ama hava soğuk Kadircan.
Yo.
Nasıl yok Kadir? Ha?
Sonra başka bir şeye gidelim.
Kaydırağa bindiniz mi hiç? Ha?
Müberra gel şimdi seninle önüme alayım koş.
Ha, yine koşuyoruz. Yine koşuyoruz yine. Yine koşuyoruz. Koştuk. Evet.
Ama ben sayında
Geldik buraya.
Gel.
diyorum.
Ha.
Nasıl?
Gel atla.
Al kucağına.
Nasıl?
Dur şimdi.
Nasıl?
Al kucağına. Bin Müberra.
<laughs>
Ya beceremiyor ki.
Hadi annem.
Aferin bin.
Bin annem.
Ayağını kaldır koy oraya. Tamam oldu.
Bindin mi Müberra?
Elini çek.
Sallan.
Ya ben sayından bineceğim.
Sallansana.
İn.
<laughs>
Olmuyor olmuyor.
Hadi abisi birazcık salıncakta salla. Ha. Kadircan.
Oh yeah.
Gelin kaydırağa geçelim.
Ya gidiyor. Hadi kaydırak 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 kaydırak.
Kaydırağa geçelim.
Anne gel baba anne anne anne.
Tamam hadi.
Anne gel anne.
Oradan değil Kadircan. Oradan çıkılır mı hiç oğlum? Sen nasıl bir çocuksun? Hadi.
Ya arkadaşlar bakın şimdi ne kadar hızlı kaydırıyor bunlar.
Hadi. Hadi çık üste.
Anne gel.
Çık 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 çık. Hadi Müberra sen de gel. Hop. Haydi. Kızım montunu çıkarırsan hasta olursun. Kay Müberra. Eyvah arkadaşlar Kadir'e bakın. Kadir'e bir bakın. Kadir o nasıl bir kaymak? <laughs> Kadir. O nasıl bir kaymak oğlum?
Arkadaşlar gelin bakın ne kadar hızlı kaydırıyor şunlar.
Heh.
Gelin gelin. Anne geç önüme.
Nereye?
Anne geç önüme.
Nerede?
Önüme geç.
Ha geleyim dur.
Arkadaşlar bak.
Dur.
Normal kayarken bu çok hızlı kaydırıyor bakın. Bakın bir de şu.
Küçücük bir şey.
Küçük ama etkili.
Hop. <laughs> Bak şimdi Müberra'ya bak.
Bundan çıkacağım.
Nereye? Hop. <laughs> Çıktı. Evet. Kadircan oraya çıkmıştır. Arkadaşlar. Öyle mi duracaksın orada Kadir? Hadi.
Şimdi bundan çıkacağım.
Bakın Müberra sallanıyor.
Baba.
Aha.
Gelsene.
Hop. Hop. Hop.
Baba
Hop.
Babam gelecek şimdi.
Kadircan sen kendin ortasına otur da sallan.
Nasıl yapayım onu?
Geç ortaya.
Ha. <laughs>
Şöyle yapacağım.
Kimi bulalım sana arkadaş?
Kimi bulalım? Ertuğrul'u mu getirin bana?
Senin gibi kilolu olması lazım.
Hem Ertuğrul benim kadar.
Nasıl senin kadar?
Ertuğrul benim kadar. Sen Ertuğrul'u görmedin mi?
Evet evet senin kadar.
Baba!
Haydi.
Kendi kendime oynuyor.
Müberra'ya baksana ne güzel sallanıyor ama üşüdü. Hava soğuk hava. Hava soğuk. Gel sen kaydırağa çık.
Abi.
Tamam. Baba duydu beni.
Babası duydu onu. Ha, Müberra inecek şimdi. İndi. İndi. Oraya gitti. Şimdi bakalım nasıl sallanacak. Evet. Evet. <laughs> Annem. O nasıl bir sallanma kızım. Baba aşkım. Canım. O nasıl bir sallanma anne. Aa. Hop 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 hop.
Hadi de şerbeti bayat.
Evet bayrak. Bizim bayrağımız orada işte. Ha? Yine gidiyoruz şimdi. Yine gidiyoruz. Yine. Yine koştuk.
Hadi abi de.
İzin anne.
Hadi abi.
Anne.
Kadir abisi.
Anne.
Heh.
Bak şimdi.
Hop.
Baba.
Atla.
Hadi abi geliyor baba.
Hı?
Hadi abi.
Baba.
Ha?
Hadi abi.
Bir kere karşıma otursana.
Kadircan'a bakın arkadaşlar.
Bir kere karşıma otursana.
Hadi abi.
<laughs> Müberra çok sevmiş.
Baba dur bir.
Gel.
Sen otur bir karşıma.
Gel.
Otur. Otur. Otur.
Otur Kadircan. Ha? <laughs>
Yukarı kaldır. Yukarı kaldır.
Yukarı kaldır. Hani Kadir. He, gördün mü sen? <laughs>